Merhaba Buna Bakmalısın ailesi. Bugün sizlerle ekranlara veda etmeye hazırlanan ve bu sezon final yapacak olan beş T V dizisini paylaşacağım. Bu diziler bizlere unutulmaz anlar yaşattı. Bazen gözyaşlarımıza ortak oldu, bazen de kahkahalarımızla evlerimizi şenlendirdi. Peki hangi diziler bu sezon final perdesini indiriyor? Hangi hikayeler son buluyor? İşte merakla beklenen o liste ve dizilerin ardında bıraktığı izler. Hazırsanız ekranların en sevilen yüzlerine ve en çarpıcı hikayelerine veda etmeye başlayalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi dizi finali hak ediyor, hangi dizi bitmemeli? Yorumlarını bekliyorum. Kirli Sepeti dizisi, Türk televizyonlarının en çok konuşulan yapımlarından biri olmuştur. Dram türündeki bu dizi, İstanbul'un zengin muhitlerinden birinde, butik bir sitede çalışan hizmetliler ve onların işverenlerinin iç içe geçmiş hayatlarını konu alıyor. Aşkın, sırların, yalanların ve bütün bunlara inat, sırt sırta vermiş üç kadının. Dizi, Ayça Bingöl, Ceren Moray ve Cansu Tosun gibi güçlü oyuncuların performanslarıyla beğeni toplamış, ancak reytinglerde beklenen başarıyı yakalayamamıştır. Bu durum, dizinin erken final yapma kararını beraberinde getirmiştir. Yönetmenliğini Ece Erdek Koçoğlu'nun üstlendiği ve senaryosunu Merve Girgin Aytekin ve Nermin Yıldırım'ın kaleme aldığı Kirli Sepeti'nin final tarihi, yapılan duyurulara göre on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört olarak belirlenmiştir. Eğer yeni bir değişiklik olmazsa dizi otuz birinci bölümüyle ekranlara veda edecek. Dizi, Medyapım imzalı olup ilk bölümü yirmi dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanmıştır. Türk televizyonlarının en çok izlenen dizilerinden biri olan Yargı, izleyicileriyle son kez buluşmaya hazırlanıyor. Kanal D'nin sevilen dizisi Yargı, üç sezondur devam eden hukuk ve adalet temalı hikayesiyle her hafta milyonları ekrana kilitliyor. Başrollerinde Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Denizdoğan gibi yetenekli oyuncuların yer aldığı dizi, sürükleyici senaryosu ve güçlü karakterleriyle dikkat çekiyor. Yargı, Sema Ergenekon'un kaleminden çıkan senaryosu ve Ali Bilgin'in yönetmenliğiyle Türk dizi sektöründe önemli bir yere sahip. Dizi, adalet sistemi içindeki çatışmaları, aile içi dinamikleri ve toplumsal meseleleri işleyerek izleyicilere hem dramatik hem de düşündürücü anlar yaşatıyor. Dizinin final bölümü tarihi ise merakla beklenen bir konu. Yapılan son açıklamalara göre Yargı, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde büyük bir final bölümüyle ekrana veda edecek. Bu özel bölüm, dizi ekibi ve seyircilerle birlikte büyük bir organizasyonla izlenecek. Ayrıca final bölümü için düzenlenecek olan veda gecesi etkinliğinin bilet fiyatları beş yüz T L ile bin T L arasında değişiyor ve elde edilecek gelir Türk Eğitim Vakfı'na bağışlanacak.
Yargı'nın final bölümünde dizinin başından beri süregelen hikayelerin sonuçlanması ve karakterlerin geleceğine dair ipuçları verilmesi bekleniyor. İzleyiciler, Ilgaz ve Ceylin gibi sevilen karakterlerin son durumlarını ve adalet arayışlarının nihai sonunu görecekler. Dizi, Ay Yapım imzalı olup ilk bölümü on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmıştır. Bu sezon final yapacak dizilerden biri de Ben Bu Cihana Sığmazam izleyicileriyle vedalaşmaya hazırlanıyor. Oktay Kaynarca'nın başrolünde olduğu ve A T V'de yayınlanan dizi, suç ve aile temalarını işleyerek büyük bir izleyici kitlesine ulaştı. Dizi, Cezayir Türk'ün hikayesini anlatıyor. Devlet için çalışan ve ağabeyinin intikamını alan bir adamın öldü gösterilerek yeni bir hayata başlamasını konu alıyor. Güçlü oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çekti. Ancak her güzel şeyin bir sonu vardır ve dizinin de final yapacağı tarih belli oldu. Yapılan duyurulara göre dizi yirmi sekiz Mayıs ve ya en geç Haziran ayının ikinci haftasında serinin finali yapacak. Dizinin final bölümünde Cezayir Türk'ün ve diğer karakterlerin yaşadıkları olayların sonuçları ve karakter gelişimlerinin doruk noktası izleyicilere sunulacak. Dizi, aksiyon ve duygusal anlarla dolu bir finalle izleyicilere unutulmaz bir veda vaat ediyor. Dizi, ilk bölümüyle on dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde izleyici karşısına çıkmış ve kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edinmişti. Türk televizyonlarının sevilen dizilerinden biri olan Aldatmak, izleyicilerle vedalaşmaya hazırlananlar arasında. Dram ve gizem türlerindeki bu dizi, Vahide Perçin, Ercan Kesal ve Mustafa Uğurlu gibi usta oyuncuların performanslarıyla dikkat çekiyor. Aldatmak, aile içi ilişkiler, sadakat ve toplumsal baskılar gibi konuları işleyerek izleyicilere hem duygusal hem de düşündürücü anlar yaşatıyor. Aldatmak dizisi, Teams B Productions imzası taşıyor ve Perşembe akşamları izleyicilerle buluşuyor. Yıldız Tunç'un yazdığı ve Murat Saraçoğlu'nun yönettiği dizi, iki sezondur ekranlarda yer alıyor ve izleyiciler tarafından büyük ilgi görüyor. Dizinin final tarihiyle ilgili yapılan son açıklamalara göre Aldatmak, otuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanacak yetmiş birinci bölümüyle ekran macerasını noktalayacak. Aldatmak'ın final bölümü otuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü saat yirmi dörtte A T V ekranlarında yayınlanacak ve bu özel bölümle birlikte bir dizi daha sonra erecek. Dizinin ilk bölümüyle on dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde izleyici karşısına çıkmıştı. Şahane Hayatım Daire dizisi ekranlara veda edeceklerden biri.
Now T V'de yayınlanan bu dizi, Hilal Altınbilek, Onur Tuna ve Yiğit Özşener gibi yetenekli oyuncuların başrollerini paylaştığı aşk ve entrika dolu bir yapım olarak dikkat çekti. Ancak reytinglerde beklenen başarıyı gösterememesi nedeniyle dizinin final yapacağı açıklandı. Dizi, izleyicilere dramatik ve heyecan verici anlar yaşatarak onları her hafta ekrana kilitlemeyi başardı. Ancak tüm diziler gibi bir sona sahip olması kaçınılmazdı ve Şahane Hayatım içinde yolun sonu göründü. Yapımcılar, dizinin otuzuncu bölümde ekran macerasını tamamlayacağını duyurdu. Şahane Hayatım Er'nin final bölümü otuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü saat yirmi sıfırda Now T V ekranlarında izleyicilerle buluşacak. İlk bölümü bir Kasım iki bin yirmi üçte yayınlanan dizi, kısa sürede seyircilerin gönlünde taht kurdu ve final bölümüyle de hafızalarda kalıcı bir iz bırakacak. Ve böylece bu sezon final yapacak olan beş muhteşem dizinin hikayelerine son bir kez göz atmış olduk. Umarım bu videomuzla sizlere keyifli anlar yaşatabilmişizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda hangi dizinin finalini en çok merak ettiğinizi ve nedenini bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.